Vatandaşlarım, Taylan'a bir kere daha coşku ve alkış verelim. Saraya gerçekten enerji verdi, güç verdi sizlere. Festivalimize coşku kattı. Kendisini saray halkı adına, sizler adına yürekten kutluyorum. Ve sizler adına anlamlı plaketi takdim ediyorum. Sizler adına güzel çiçeğini de takdim ediyorum kardeşimize. Ve sanat yaşamında Taylan'a bundan sonraki e, sanat yaşamında başarılar diliyorum. Artık o sarayın kadrolu sanatçısı. Artık o bizim himayemizde. Böylesine bir kardeşimiz sanatçı değerimiz olduğu için saraylar ne kadar mutlu olsa artık kendisine tekrar teşekkür ediyorum.
Bitti.
Ayrıca, ayrıca festivalimizde gerçekten bizi büyük ölçüde rahatlatan Şebnem arkadaşımıza, Necmettin Yıldırım arkadaşımıza yürekten teşekkürler. Onlar olduktan sonra sahnede ben çok gönül rahatlığıyla festivalleri izliyoruz. Emeklerine sağlık. Ee, çok çok teşekkürler kendilerine. Sağ olun.
Size çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşım, ellerinize sağlık.
Tekrar teşekkür ediyoruz Taylan Bey. Harikasınız. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.